Hoş geldin. Şimdi burada, güvenli bir yerde, sadece kendinle olma zamanı. Derin bir nefes al ve bırak. Bugün seni sessizliğin kalbine, hatırlamanın şefkatine davet ediyorum. Geçmişin ağır ya da hafif izleri olabilir. Onları değiştirmeye çalışmadan sadece şefkatle tanıklık etmeye hazırlan. Gözlerini yavaşça kapat. Kalbinin ritmine kulak ver. Nefesini hisset. Her nefes alışında hayatın bugünkü armağanını alıyorsun. Her nefes verişinde geçmişin yüklerinden bir parça salıyorsun. Omuzlarını gevşet. Çenen yumuşasın. Kalbinin çevresinde hafif bir sıcaklık hayal et. Bu sıcaklık seni geçmişe karşı daha nazik, daha yumuşak kılıyor. Şimdi zihninde bir alan aç. Burada bir hatıra belirebilir. Belki seni inciten, belki seni güçlendiren. Onu zorlamadan sadece davet et ve şimdi onun önünde sessizce otur. Hiçbir şey söylemeden, hiçbir şey değiştirmeden. Sadece tanıklık et, sadece hatırla ve sessizliği bu hatıranın üzerine bırak. Kalbinde şu cümleyi fısılda. Hatırlıyorum ve sessizlikle onurlandırıyorum. Şimdi bu hatırayı kalbinde bir mum gibi düşün. Yanıyor ama seni yakmıyor. Sadece ışık veriyor. O ışıkla birlikte tüm geçmişi, kendi yolculuğunu, atalarını, insanlığın izlerini saygıyla onurlandır. Her şey buraya kadar seni getirdi ve şimdi sen sessizlik içinde huzuru seçiyorsun. Bu sözleri kalbine yerleştir. Her nefeste biraz daha hafiflediğini hisset. Şimdi zihninde boş bir alan hayal et. Ne geçmişin yankıları var ne de geleceğin endişesi. Sadece saf sessizlik. Sadece huzur. Bu sessizlikte kalbine dokun, şükret ve kendine fısılda. Ben buradayım. Sessizliğin kalbinde huzuru buluyorum. Bir iki derin nefes daha al. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini aç ve bugünün geri kalanına sessizliğin hediyesiyle dön.